Vurdu vurdu.
Sınır hattında yine silah sesleri yükseldi. Çatışmalar hızlandı. Ceylanpınar'dan sonra bu kez Akçakale'de tedirginlik arttı. Sınırı geçen mermilerle bir kişinin öldüğü, beş kişinin yaralandığı Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde tedirginlik sürerken Suriye'deki çatışmalar Akçakale'nin karşısındaki Telabyad'da yoğunlaştı.
Rasulayn'da
Kontrolü ele geçiren P Y D güçleri şimdi Telabyad'da El Nusra üyeleriyle çatışmaya başladı. Suriye'nin Telabyad kasabası dokuz ay önce muhaliflerin kontrolüne geçmişti. Bu sefer Aynel Arap ilçesinden gelen P Y D güçleri Telabyad'da muhaliflerle çatışıyor.
Vurdu vurdu.
P Y D güçleri ilçe merkezine üç kilometre kala bir bölgede konuşlanırken çatışmalar yer yer sürüyor. Muhalifler de P Y D güçlerinin mevzilendiği alanları tankla vuruyor. Çatışmada can kayıpları olduğu haberleri gelirken yaralananlardan bir kısmı Akçakale'ye götürüldü. Çatışma nedeniyle sınır hattında önlemler alındı. Sınır hattındaki diğer sıcak yerse Ceylanpınar. P Y D ile El Nusra cephesi arasındaki çatışmalar yer yer sürüyor. Çatışmada atılan iki uçak savar mermisi sınırı aşarak iki evin bahçe duvarına isabet etti. Kurşunlar büyük korku yarattı. Ceylanpınar Öğretmen Evi'nin bahçesinde olayları takip eden gazeteciler seken kurşunlar nedeniyle zor anlar yaşadı.
Bayağı hareketlendi. Şu an mesela hep bizden ben yerde oturdum, kalkmıyordum artık.